İşte bayan izleyicimiz özellikle bir soru daha geldi. Evde fare olmasının belirtileri nelerdir diyor. Yani bir fare olduğunu nasıl anlarız diyorlar.
Tabii aslında bütün habitatın tamamının doğasında olan bir şey var. Bu da duvar kenarlarından, yani süpürgelik alanlarından yürüyerek devam ederler. Çünkü ev içerisinde en korunaklı bölge ve en gölge altında bulunan bölge burasıdır. Bundan kaynaklı fareler duvarlara kürk kısımlarını sürtünerek devam ederler. Genellikle ben yine bir müşterimden örnek vereceğim. Yani bununla alakalı binlerce eve, haneye hizmet verdiğimizden dolayı çok fazla aslında örnek birikti bununla alakalı. Eve çocuğu unla oynarken yere dökülmüş. Daha sonrasında sabahına baktığında unların tamamında 4 tane ayak izi şeklinde, ki bu insanlar evlerinde kedi de beslemediğinden kaynaklı bunun fare olduğunu anlamışlar zaten. Ama en büyük belirtisi bunların hiçbiri olmadığı zaman aslında dışkılarıdır. Ve aynı zamanda farelerin evde olduğunu anlamanın temel sebeplerinden bir tanesi de ya bir alanda bir kemirme, yani toz şeklinde bir dökülme olabilir. Aynı zamanda kendi bölgelerini belirlemek için idrarla kendilerine bir bölge çizerler. Bunun kokusundan kaynaklı olabilir. Son olarak da tabii ki dışkılarından kaynaklı, ki bu birazcık Alman hamam böceğinin dışkısına benzetilmektedir ama birazcık daha uzunlamasına ve daha büyük, belirgin olduğundan biz anlayabiliriz evde fare olduğunu.